Evet, geleneksel geblo ayşo 2 ve 2 turnuvasına hoş geldiniz. Bu sefer önümüzde coverlar var arkadaşlar. Bunların arasından çıkıp hangi takım birinci olacak? Çok değişik isimlerimiz var bugün de. Çok değişik takımlar var. Haydi inşallah iyi olan kazanır diyoruz ve ilk takımımı seçtim gülüm. Işınlandı buraya.
Aşkım bende gözükmüyor o kırdığın şey, biliyor musun?
Tamam, sen takımı seç, ben onları kırayım.
Ben bunu seçtim.
Hangisi? Alttaki mi üstteki mi? Ha, tamam.
Bunlar alttaki.
Tamam, onları da kırmızıya yolladık. 3, 2, ne yapıyor ya bunlar? Ve 1. Başladı. Yeşiller benim reis, haberin olsun da.
Tamam.
Çok güzel. 1-0 öndeyim. Aslan takım. Aslan.
Seçtim. Bunlar
Bunlar mı? Ulan bunlar da önünü göremiyor. Bir de maçı mı alacaklar? Başladı.
1-0. Büyük konuşma yine bak aşkım.
Büyük konuşurum aşkım. Ben takıma güveniyorum.
Hiç yenemedin beni turnuvada.
Aa, bir baygın verdik.
Ben dedim büyük konuşma diye.
Tamam, sen de bir baygın verdin. Çok güzel.
Hayır ya.
Gaddar, helalsin oğlum. Takım arkadaşını tut. Burayı kapatalım.
Bunlar bu üsttekiler.
2-0. Üsttekileri mi seçiyorsun?
Evet.
Ayda. Hırbo'yu mu seçtin yoksa?
Bu mu?
Herhalde. Başladı.
2-0.
1 vs 99 kralı gidiyor. Hırbo birini baydı ama çok değişik bir fight.
Al oğlum onu.
Bak Gaddar da çok iyi oynuyor ha. Ama Hırbo'nun karşısında duramıyor.
Turbo. Aferin lan Turbo.
2-1.
2-1. Hadi bakayım.
Şimdi karşına öyle bir oyuncu çıkaracağım ki gülüm.
Hadi çıkart aşkım hadi. Hadi.
Kimi çıkarsam kimi çıkarsam. Gelin lan gençler.
Manyakları bulursan yaşadın.
Yok gülüm. Çok değişik bir takım çıkardım. Haydi inşallah. Başladı gençler. 2-2 yapın. Size var ya helal olsun aslan parçaları. Yeşiller saldırın. Oho, alan kapanma mevzusu.
Biraz korkak oynuyor.
Musti'yi aldılar. Allah.
3 kaç oldu ya? 3-2 mi?
3-1. Yok 3-2 mi?
3-1. 3-2 herhalde ya.
Ne seçeceğiz ya? Gelin bakayım arkadaşlar. Aha, manyakları seçtim reis herhalde.
Yemin etsene sen.
<laughs> Bilmiyorum, göreceğiz. Kertenkelesi var ama.
Manyak sen misin?
Bu manyak pusuyor.
Hadi ama gençler. Yeşiller mi kırmızılar mı?
Oğlum sabaha kadar böyle oturacak mısınız yeşiller?
Aha.
Manyakları seçmişsin ama eleniyorlar aşkım.
Aha. Manyak.
4-2.
Sen burada böyle pusarak yani korkudan kıpırdayamadın bile lan. Elim mi titredi oğlum?
<laughs>
Allah Allah. Ayşe'nin takımındayken var ya Rambo kesilirler. Ben seçtiğim zaman elleri titrerler ya.
Aşkım var ya bir kere bile kazanamadın ya.
Kimi seçsem kimi seçsem ki? Gelin la bakayım siz. Gülüm bir kere bile kazanamadın diyorsun da. Yani senin seçtiğin takımla benim seçtiğim takımlar eşit olmuyor ki ya.
Aşkım az önce manyakları seçtim. O ölen var ya o bana kazandırdı.
Tamam.
Farkında mısın?
Hadi oğlum lan. Hadi oğlum lan. Hadi be lan.
5-2.
5-2 oldu şaka maka. Beni kurtarırsa kurtarırsa Yaman kurtarır.
Vallahi
Yaman neredesin?
gayet adaletli.
Yaman'ı da göremiyorum ki.
Demek ki güzel koçluk yapamıyorsun aşkım.
Yaman neredesin oğlum? Yaman yok piyasada. Gel. 3.
Aşkım sen beni duydun mu?
Duydum gülüm. Ben koçluk yapacağım takımı biliyorum. Bak iyi pik atıyorsun.
Hadi yap.
Aferin oğlum. Ah be. Aa Yaman'ı seçmişim.
Yaman baygın.
Eşek Yaman.
6-2. Son umudun da gitti.
Vallahi son umudum da gitti. Oğlum bunları eleyecek bir takım yok mu? Allah Allah. Gel la buraya. Bir tip var ya arkadaşlar. Çok tehlikeli bir tip. Gel aslanım. Elesen elesen sen elersin. Başla.
Çok iyi.
Allah cezanızı vermesin.
Çok iyi.
Bu ikisi ne yapıyor ya?
7. 7-2. Helal lan gençler. Helal size.
Harbiden Hırbo geçenki oyun çok dellenmiş, sinirini atıyor burada. 7-2 mi oldu reis şaka maka?
7-2 oldu şaka maka. 2-0 başlıyorsun sonra ben yürüyorum gidiyorum aşkım.
Abicim niye bana düzgün bir takım denk gelmiyor?
<laughs>
La gelin lan.
Ben hiç yorulmuyorum ya.
Baba nereye bakıyor? Bunları alın yeter, başka bir şey istemiyorum ha.
Bak sizi tahrik ediyor. Ne yazıyor görüyorsunuz değil mi? Kolaysınız yazıyor.
Kolaysınız.
Bak bu yazan kişi bu arkadaşlar. Yazan bu. Şimdi bu ikisine etek giydirecek bir takım çıkmadı mı hala? O size etek giydiriyor ya. Vallahi onlar size etek giydiriyor, ben diyeyim.
9-2 yapın gençler. Haydi gençler.
Çekişmeli geçiyor şu anda. Ah be oğlum. Çok iyisin. Helal olsun.
Hayır.
Pepe. İki ekmek aldım. Eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük. İki ekmek aldı. <laughs>
Sorun yok. Oğlum alın lan. 10 yaparsanız beni kimse geçemez.
Aa, Ali Emin yine düştü.
Helal. Helal olun. Dalın ikiniz dalın. Dalın.
Pepe alır ya Pepe. Pepe'ye bak Pepe.
Ya oğlum iki kişi de nasıl alamıyorsunuz ben anlamadım ama ya.
Pepe var ya, cover'lı oynuyor arkadaşlar. Şşş. Aslanım Pepe. Yeni bir isim ha, şaka maka.
Oğlum kimi seçti?
Az önceki turnuvada da güzel oynuyordu bu Pepe.
Gelin.
Dur lan Pepe'ye ben bir şeyler dedim. Pepe!
Aşkım dönme.
Lan Pepe! Duyuyor mu beni? Bana bak lan.
Babuş
Ne demek istiyorsun buradan rakiplerine bir şey söyle.
Yok bu ben.
Öpücük ötüyorsun zaten. Tamam. Tamam bravo. Bravo.
8-4.
8-4. Hadi aslanlar. Aa, Pepe düştü.
Aha! Pepe baygın.
Ama senin takımın var ya, baygını ateş etti. Ben şimdi bunları istesem.
9. 9. Aşkım ağlama. 9-4.
Peki.
Geçemeyeceksin aşkım.
Problem yok.
Ne oldu? 2 ekmek aldı eve döndü Pepe. Hadi.
Olsun Pepe. Ağlama Pepe. Başla. Hadi oğlum.
10'a 4 olsun. Hadi gençler.
Yapmayın be. Yapmayın. Yenilmeyeyim şu Ayşe'ye ya.
Helal olsun size. Hadi.
Yenilmeyeyim ya.
Şu Ayşe'ye ayıp ediyorsun.
Merve'lerin...
10'a 4. Ayıp ediyorsun aşkım şu Ayşo falan.
Aşkım benim. Tamam da. Bir kere yenemedim ya. Bir kere sağlam takım gelmedi.
Ben aşkım lan böyle dedin ya üzüldüm. Kırmızı takım ölün lan. Ölün. Reisim kazansın. Duyuyor musunuz beni?
Yok hani öyle çocuk mu eğlendiriyorsun reis sen de ya.
Ölün. Aşkım hayır.
Kaça kaç şimdi, 10'a 4 mü?
Evet.
Arkadaşlar siz niye aranızda gene tartışıyorsunuz? Bir de bunu modlar yapıyor he. Banlayacağım şimdi ikiniz de.
Hadi oğlum. Yeşiller haydi biraz rush'lı oynayın. Aa.
11'e 4.
Aşkım sen nasıl seçebiliyorsun böyle takımları? Ben niye seçemiyorum?
Aşkım, hissiyatım.
Kafayı yiyeceğim ha.
Seni nasıl seçtim aşkım o kadar milyon tane insan arasından. Hissiyatım kalbim doğrultusunda. Bunları da seçiyorum.
Şimdi ben bunlara karşı bir şey hissetsem şu iki Victor Reis'e karşı.
Sen çok bir şey hissetme de beni deli etme de çocuk. <laughs>
Başlat gülüm başlat.
Başladı.
Hadi oğlum. Aferin.
Arkana bak kırmızılı.
Taktik yaptınız bravo ama taktiğiniz tutmadı mı?
Hasan TV seçmişsin bu arada.
Hasan TV de gitti.
12-4. Ben daha ne yapayım aşkım?
Tamam ben Rambo'ları çıkardım. Aslanlar çıktı aslanlar. Bak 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 iyi seyret. Bunları baygın varken açsak mı ya? Neyse.
Ne yapıyor ama haksızlık.
Çocuğun canı dolmamıştı ya. Aslında paravanı bir kapatalım. Bekleyin. Çocuğun canı bir dolsun. Günahtır.
Aşkım var ya yapıyorsun yapıyorsun.
Ne yapalım? Sonradan vicdan azabı çekiyorum. Yukarıda dans eden biri mi var? Sabahtan beri müzik sesi geliyor. İyi kıvırttın ha.
<laughs> Harbiden lan.
Vallahi sabahtan beri iyi kıvırtıyorsun.
Ne kıvırtıyorsun lan sabahtan beri?
Cidden iyi kıvırttın. Neyse başladık. Hadi oğlum. Çok iyisiniz. Çok iyisiniz be. Kaç kaç reis?
12 o 12-5 aşkım bilmiyorum.
Çevirme ihtimalim var mı? Şu dansözü alalım. Ay yeşilden aldım yanlışlıkla. Geçin karşıya oğlum, karşıya için.
Sen bu tarafa geçtiler. Ben dansöz seçmeyecektim. Niye seçiyorsun benim yerime?
Lan yeşilli kıyafetini değiştir kırmızıdan.
Kırmızı yap kıyafetini, kırmızı yap. Lan kıyafetini kırmızı yap, yeşilli.
Yapana kadar yarım saat bekleriz şimdi.
Ya gitmişsin oynayanı seçmişsin. Bak duymuyor bile ya. Bu nasıl kazan?
Başlattık race fight'ı, bırak. Bırak başlayın. Oğlum bu ne yapıyor? Ha.
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu şimdi? Takımlar bir karıştı.
Kim kim bu şimdi?
Yeşil benim takım kazandı da.
Kırmızı teki de.
Tamam gülüm, o sonradan gitti kırmızı oldu ya, ben gördüm.
Tam yeşil olsun kırmızı, ben takım seçeceğim.
Yeşil ol yeşil.
13-6. Tam yeşil olsun 13-6.
13-6. Hala bir çevirme ihtimalimiz var arkadaşlar. Aha bak dikenli kasklı birini seçtin ha.
Aşkım ben ona dikkat etmiyorum. Kaskları mı gözüküyor?
Hadi oğlum.
Oo, ben kimi seçmişim?
Bu Yaman'ın kankisi değil mi?
Evet.
Ah be. Çok güzel hasarı verdi de.
14 7 mi? 14-6 mı? Neyse işte.
Çıkın arkadaşlar. Bekleyin de başlamayın hemen. Şimdi başlayabilirsiniz. Sen güzel takım seçtin.
Çok iyi.
Vallahi çok güzel takım seçtin. Bak bu çocuklar da iyi oyuncu ha.
15-6. Aşkım bak var var. Sen seçemiyorsun.
Ya ne yapayım reis? Benim şansım bu, benim kaderim olmuş artık.
<laughs>
Hadi oğlum lan. Bari siz bir şeyler yapın be. Allah Allah. Aa, sanki rank kasıyor.
Ve 16'ya 6 aşkım. 10 fark yedin.
Kaybettik. Bravo aşkım. Sen
Bak takım var burada da.
yo seçiyorum da.
<laughs>
Oğlum bir dahaki maç alın lan.
Hadi başladı.
Tamam mı? Hadi size güveniyorum. GVK Osman ve adamın dipleri.
Aha.
Helal olsun lan size. Seç gülüm istediğin takımı.
Osman'ı nerede buldun?
Osman'ı buldum. Osman'ım da Osman'ım. Osman agam.
Geç buldun Osman ama ben diyeyim.
Geç bulalım ama güç bulmayalım arkadaşlar.
16'ya 7. 3, 2, 1.
Hadi Osman'ım.
Hadi Osman'ım.
<laughs> Osman da Osman.
Osman'ım rushladı, gaza geldi. Aferin Osman'ım. Aferin Osman'ım sana.
<laughs>
Helal olsun gülüm. Osman'ın her vurduğu kill beşlik sayılsın ya.
Ya ne alakası var, saçmalama.
Son bir takım kaldı.
16'ya 8. Geçemeyeceksin ki. Son bu kaldı herhalde zaten.
Bunların kırmızı şeyi nerede?
Yeşil var.
Neyse yeşilden çıkartalım bunları. Aa! Dur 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 dur.
Ne oluyor oğlum, dur. Dur oğlum dur.
Alo. Osman'ım adam sağında. Osman'ım nereye ateş edersin?
<laughs>
Girin kırmızı olun şuradan. Aynen sen de kırmızı ol kardeşim. Gülüm eğer ki Osman'ım alırsa ben kazanmış olayım mı?
Hayır, öyle bir şey yok. Evet. Tamam lan aşkım. Eğer Osman alırsa sen kazandın bu turnuvayı. Çok içten söylüyorum.
Tamam. Osman'ım hazır mısın?
Değişmeyeceğim de bu.
Hazır mısın Osman'ım?
Bakın arkadaşlar, eğer yenilirseniz ben kaybetmiş olacağım. Osman alırsa kazanacak. AFK diyor.
Kim AFK'ya?
Bilmiyorum. Osman herhalde.
Osman herhalde.
Hayattaki şansın olan erkek.
Hayattaki şansın olan Bu takım arkadaşım AFK.
Sen Osman mısın?
Osman mı AFK'ymış?
Yok Osman değilmiş. Başlatıyorum tamam, bir şey olmaz.
Osman benim ya abi.
Osman tek başına al, birincisiniz.
Hayır, ben AFK değilim.
Oğlum fight başladı, ne yapıyorsunuz? Aha Osman'ım düştü lan.
Ya AFK olacak zamanı buldu arkadaş ha.
Yapacak bir şey yok. Ve günün kazananı Komando'yla Angel Eren oluyor. <laughs> Bir maç iki maç kazandılar. Öyle birinci oldular. Helal olsun ama erken çıkarsaydık belki daha fazla kill alabilirlerdi.